Orhan Bursalı, Aziz Sancar büyük bir keşfe daha imza attı. Bir müjde vereceğim. İlk kez Cumhuriyet'te bu sütunda okuyacaksınız. Nobel ödüllü bilim insanımız Aziz Sancar yeni bir büyük keşfe daha imza attı. Sancar ve ekibi laboratuvarlarda deneylerde çok kullanılan E D U olarak bilinen molekülün özellikle beyin kanserlerinin tedavisinde kullanabileceğini keşfettiler. Bulguları acil olarak Amerikan Bilimler Akademisi'nin dergisinde yayımlandı. Sancar'la Ankara'daki son buluşmamızda Profesör Doktor Mehmet Öztürk'le sohbet etmiş ve Anıtkabir'i hep beraber yeniden ziyaret etmiştik. Sancar sohbetimizde önemli bir keşif yaptıklarını, bu keşfin doğru çıkması halinde son yıllarda kendisini bir bilim insanı olarak en çok mutlu edecek olay olacağını ama henüz açıklama yapmanın erken olduğunu söylemişti. Sancar, bu çok sürpriz bir buluş, büyük rastlantı. Başka bir deney yaparken birden bizi şok eden çok farklı bir olay karşımıza çıktı dedi. Aziz Hoca'yı sık aradım. Nihayet makalelerinin yayına kabul edildiğini bildirdi. Çok sevindirici bir gelişme. Dün makalenin ön baskısını gönderdi. Ayrıca bu keşfi anlatır mısın dedim. Bilgi notu gönderdi. Özetle anlatayım. Kendisine Nobel kazandıran D N A onarım sistemi konusunda merak ettiği bir soruya yanıt arıyordu. D N A'mız biliyorsunuz dış ve iç etkenler sebebiyle kemoterapi, ultraviyole, sigara, kötü çevre ve beslenme ve benzeri çok sık hasara uğruyor. Fakat D N A onarım sistemi bu hasarı onarıyor. Sancar, insan nükleotit eksizyon onarım sistemini keşfetmiş ve Nobel kazanmıştı. İkili kesim onarım mekanizması D N A sarmalında hasar gören bölümü kesip çıkarıyor ve yerine doğrusunu koyuyor. Böylece D N A'mız hasarsız çalışıyor. Aziz Sancar ve Nobel'in Öyküsü kitabımda öyküsü var. Aziz Hoca diyor ki, bunu test tüpünde kanıtlamıştık ama insan hücresi içinde de tam böyle mi oluyordu yoksa yirmi altı nükleotitten daha fazlası mı çıkarılıyor ve yerine daha çok nükleotit mi konuyordu merak ettik. Bunu anlamak için de laboratuvar deneylerinde bildik E D U isimli molekülü kullandık. Deneylerimiz beklenmedik sonuçlar verdi. Adeta bir şok yaşadık. E D U molekülü sağlam D N A'da sanki D N A hasara uğramış gibi etki yapıyor ve onarım mekanizmasını harekete geçiriyordu. Böyle bir etki beklemiyorduk. Sebebini araştırdık. Bozulmamış sağlam hücrelerin bulunduğu besi ortamına E D U molekülü koyduk ve baktık ki hücre onarım mekanizmasını çalıştırarak bu molekülü durmadan kesip çıkartıyor. Çıkarılan molekül serbest kalınca tekrar genoma giriyor, hücre onu tekrar kesip dışarı atıyor ve kör döngü böyle devam ediyor. Sonunda E D U ile başa çıkamayan hücre ölüyor.
E D U molekülünün orta derecede zehirleyici etkisi olduğu biliniyordu. Ama bu etkinin mekanizması bir sırdı. Şimdi burada hücreyi kesin nasıl öldürdüğünü çözdük. Daha önce E D U'nun kanser hücrelerini öldürdüğüne dair kanıtlar vardı ancak garip bir şekilde hiç kimse bu sonuçları takip etmedi. Şimdi bile laboratuvarlarda binlerce bilim insanı D N A'yı incelemek için E D U'yu kullanıyor ancak bu molekülün D N A'da hasar yaratarak öldürücü etki yaptığını bilmiyor. Şimdi gelelim keşfin beyin kanseriyle ilişkisine. E D U molekülünün bariyerleri aşarak beyine rahat geçtiği biliniyor. Ama kemoterapi ilaçları, mesela en çok kullanılan sisplatin ise beyine giremiyor. Sancar'ın ağzından. Biz de madem E D U hücreleri bu şekilde hücreyi öldürüyor, eğer beyin kanseri olan bir hastaya verilirse beyine gider, bu kanserli hücrelerin D N A'sına girer ve nöronlara zarar vermeden tümörü öldürür sonucuna vardık. Neden sağlıklı beyin hücrelerine zarar vermez? Çünkü beyin nöronları D N A sentezi yapmıyor, yani çoğalmıyorlar. Beyin kanseri hücreleri ise onlardan bağımsız olarak hızla çoğalırlar. E D U molekülü işte bu tümörleri hedef alıp yok edebilir. Çok heyecan verici. Sancar, beyin tümörleri konusunda tanınmış bir profesörle birlikte çalışmaya başlayacak şimdi. Beyin kanserlerinin tedavisi çok zor. Mesela dünyada glioblastoma hastalarının yaşam süresi tedavi olsa bile ortalama on beş ay kadar. Sancar'ın keşfinin yarattığı umut bu nedenle çok önemli. Umalım ve dileyelim ki gerçekten E D U molekülü beyindeki kanser tümörüne hedef alır ve onları öldürür. Bu büyük rastlantı Sancar'ı yeniden gündeme oturttu. Koş Aziz Hoca koş. Ama kendisi dikkatli, büyük umuda kapılmıyor sonuçları almadıkça. Henüz yapılacak çok iş var Orhan diyor. Dergide yayımlanan makaledeki imzalar: Li Wang, Kemei Kao, Yan Yan Yang, Cansu Köse, Hiroaki Kawara, Laura Lindsay Boltz, Christopher Selby, Aziz Sancar. Orhan Bursalı.